Bu tehlike alarmı dansıdır. Hey hey. Ben sana <laughs> müşterilerimi korkutma demedim mi? Bu sana sanıyorum uyarım baba. <laughs> Ama bu sefer kanıtım var Tate. Bak. Gördün mü? İşte bunu hüpletici calavar yaptı. Zürafa gibi uzun bir boynu. Buruş buruş derisi vardı. Şuradaki adam gibi. <laughs> Önce teklimi vahşice çiğnedi. Sonra da dedikodu adasına doğru fırlattı. Bana inanmanız gerekiyor. Bütün bilimlerin dikkatini. Elimizde çatlak bir burnak var. <gülüyor> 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 Aa eşekler aşkına ne kadar acımasızsınız. <laughs> Hadi şu kayayı çözelim ve bu gölden uzaklaşalım artık bekleyin bizi balıklar biz geliyoruz. Mabel yaşlı adamın dediğini duydun mu? Aa eşekler aşkına. Diğerini diyorum. Canavar dedi ya. Eğer küpeliçi canavarın fotoğrafını çekebilirsek ödülü yarı yarıya kırışırız. <laughs> Bu 500 dolar eder. 500 dolarla neler yapabileceğini bir düşünsene. Ne oldu? Havan söndü bakıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba gençler. Bakabilirsiniz. Ama dokunamazsınız. Muazzam. Mabel, Mabel. Depar, bu işte yüzde bir milyon varım. Harika amca Stan, plan değişti. Şimdi dedikodu adasına gideceğiz ve o efsanevi hüpletici canavarı bulacağız. Canavar, canavar avı, canavar avı, canavar avı. Canavar, canavar avı, avı. Canavar canavar avı. avı. Ah, e ben gidiyorum. Biri canavar mı dedi az önce? Sus. Ne habersin ufaklık? BAM PATLA BUM BAM PATLA Kanka canavar avı için benim teknemi kullanabilirsin Benimkinin dümeni var oturacak yeri var İyi bir tekne yani Tamam <laughs> tamam şunu bir tartışalım önce Şimdi siz efsanevi bir canavarı yakalamak için Maceraya atılabilir Ya da harika amcanız stende düğüm atmayı öğrenip Çakma solucanlarla balık avlayabilirsiniz çocuklar Evet, ne diyorsunuz? Hadi gidelim. Hadi gidelim. Evet. Nankörler. Onlara ihtiyacım yok. Hem bana arkadaşlık edecek bir sürü sahte yemin var benim. Demir alın. Bayrağı çekin. Tüpleteceği canavarı bulacağız. Ve onun fotoğraf yarışmasını kazanacağız. Kimsede güneş kremi var mı? Şimdi gidip güneş kremi olacağız. Yaşasın. Yarışmayı kazanmak istiyorsak bu işi doğru yapmalıyız. Düşünün canavar avlarında en çok hangi sorunla karşılaşılır? Kanka figüren olursun ve 5. dakikada ölürsün. Yoksa ben figüren miyim? Hayatında böyle saçma bir şey duydun mu? Hayır hayır kamera sorunu. Mesela koca ayağı gördük diyelim. Sus sen koca ayak ol. Hı -hı. İşte geldi koca ayak. Aa, çekmeyin. Aa, bir dakika işte bak. Aa, film koymamışız gördün mü? Anladın mı yani? Evet. Aa, evet kanka anladım. Hı -hı. O yüzden 17 kullanat makine aldım.